AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, kentsel dönüşüm, Çini Köy Projesi ve Tugay arazisi ile ilgili açıklama yaptı. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, Çini Köy Projesi hakkında da bilgi verdi. Eskişehir yolu üzerindeki Ahmetoğlu Çiftliği alanında yapılacak proje, Kütahya'nın tanıtımını arttıracak ve yol turizmi için önemli bir adım olacak. Proje yirmi yedi dükkan, altı restoran ve diğer altyapı unsurlarını içerecek. Temmuz ayında inşaatına başlanması bekleniyor dedi. Kentsel dönüşümde Kütahya'nın Türkiye'deki ilk beş il arasında yer aldığını vurgulayan AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, iki bin yirmi ikide başlayan dönüşüm projelerinin tamamlandığını belirtti. Refah, Osman Gazi, Paşam Sultan mahalleleri ve sanayi sitesindeki dört yüz doksan beş konut ve sanayi dükkanlarının yapıldığını açıkladı. Sultanbağı mahallesindeki projelere de başlanacağını duyuran AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, yanlış bilgilere karşı vatandaşları doğru bilgi almaya davet etti. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Tugay arazisinde ise tarımda araştırma ve geliştirme projeleri yapılacağını belirten AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, bu projelerin Kütahya'nın tarım sektörünü güçlendireceğini ve halkın gelirini arttıracağını söyledi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Bir Çini köy projemiz var. Bu da çok önemli. Ahmetoğlu çiftliğini bilir vatandaşlarımız Eskişehir yolu üzerinde. İnşallah oraya yirmi yedi dükkanın, satış dükkanının olduğu, altı tane restoranın olduğu, petrol içinde petrolün olduğu, caminin olduğu, yani e, Antalya İstanbul hattında seyahat eden e, yolculardan e, yol turizmi anlamında Kütahya'nın e, hem gelirini artırmak hem tanıtımını artırmak noktasında önemli proje hayata geçiriyoruz. İnşallah Temmuz ayı gibi burada inşaatın ve ihalenin yapılıp inşaatın başlamasını bekliyoruz. Kısa sürede onun önce yolun e, Eskişehir'e doğru giderken sağına, sonra da karşısına inşallah e, orayı hakikaten e, insanların bir şekilde gelip dinlenebildikleri, e, istirahat edebildikleri, işte e, yakıtlarını alabildikleri, yemeklerini yiyebildikleri e, bir alan haline getireceğiz. Bu da Kütahya adına önemli bir proje olacak inşallah. Bir diğer meselemiz de Tugay arazisi ile ilgili. E, dün de Milli Emlak Genel Müdürümüzle gittik, görüştük. Burada da vatandaşımız takip ediyor tabii mevzuları. Burada e, bundan beş yıl önce yapılan ihalede bütün bu alanı kiralayan firmanın alanın tamamında e, tıbbi aromatik bitki yetiştirmesi bekleniyordu. Fakat muhtemel kendi e, iç sıkıntıları nedeniyle alanın pek çok kısmını boş bıraktılar. İnşallah e, Haziran ayında bunların sözleşmeleri bitiyor. Oradaki yedi tane parselde TAGEM Genel Müdürümüz var biliyorsunuz. beşinci sıra milletvekili adayımızdı. Başarılı bürokratımız, Kütahya'mızın medar iftiharı. Altuğ Atalay'ın öncüsü, öncülüğünde inşallah Kütahya'ya orada Ar-Ge tarlalar oluşturacağız, araziler oluşturacağız ve orada ürün denemeleri noktasında, ürün geliştirme noktasında tarımdan aldığımız, ortaya koyduğumuz gayreti verime dönüştürmek ve vatandaşımızın gelirini artırmak noktasında çok önemli bir istasyon haline getirecek Altuğ Bey'in çalışmalarıyla inşallah onu da takipçisi olmaya devam ediyoruz inşallah.